İsterdim eski kendimden özürler dilemek, isterdim konuşan herkesin ağzını büzmek, isterdim güvensizliğin tanımı olmamak. Fakat yaşanan bu. İsterdim perdeleri kapalı bir kulübeyi, isterdim eski arkadaşlarımla görüşmeyi, çok isterdim ailemin bir tanesi, biriciği olmayı. Keşke diyorum her pişmanlığıma, hayıflandım durdum hatalarıma. Üzülme, geçer dedim kendime, ama işe yarayan tek yol nerede? Keşke diyorum her pişmanlığıma, hayıflandım durdum hatalarıma. Üzülme, geçer dedim kendime, ama işe yarayan tek yol nerede? İsterdim sevgiyi öylece savuranlardan, isterdim övgüyü dakikada unutanlardan, isterdim her şeyin geliştiği o akşamlardan olmak. İsterdim karalanmamış bir ruhun varlığını, isterdim gökyüzündeki intihar halatlarını, isterdim yaradan yamalar oluşmamasını. Olmadı. Keşke diyorum her pişmanlığıma, hayıflandım durdum hatalarıma. Üzülme, geçer dedim kendime, ama işe yarayan tek yol nerede? Keşke diyorum her pişmanlığıma, hayıflandım durdum hatalarıma. Üzülme, geçer dedim kendime, ama işe yarayan tek yol nerede? Üzülme, geçer dedim kendime, ama işe yarayan tek yol nerede?